Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yumurta kapama yapacağım bugün sizler için. Öncelikle yumurtaları haşlamak üzere ocağıma alıyorum. Daha sonra bir adet kapya biberi ikiye keserek içerisini, çekirdeklerini temizliyorum. Daha sonra küp küp doğrayacağım. Daha önce yumurta kapama tarifi paylaşmıştım ama bu biraz daha farklı. İçerisinde domates var. Biberlerin doğranma şekli tabii ki lezzeti aynı. Biberlerimiz küp küp doğranıyor. Dilerseniz yeşil biber de ekleyebilirsiniz içerisine ama kapya biberin şekerli tatlı bir tadı olduğu için çok yakışıyor. Daha sonra bir adet domatesimi halka halka doğruyorum. İçerisi için maydanoz kullanacağım. Onu da bir tutam kadar maydanozumu güzelce kıyıyorum. Kahvaltı için çok hafif oluyor gerçekten. Biz çok seviyoruz. O yüzden her türlüsünü yapıyorum, deniyorum. Daha sonra yarım fincan kadar sıvı yağ ya da zeytinyağı kullanabilirsiniz. İçerisine bir tatlı kaşığı da tereyağı koyacağım. Yağım iyice ısındıktan sonra diğer malzemeleri tek tek içerisine ilave edeceğim. Yağımız çok gibi görünüyor ama içerisine koyacağımız malzemeler zaten yağı çokça çekecek. Hepsi birbirini tamamlayacak o zaman. Küp küp doğradığım kapya biberleri kızdırdığım yağımın içerisine alıyorum. Kavuruyorum. Çok uzun olmayacak şekilde yakmadan. Evet, kavrulan kapya biberlerin içerisine halka doğradığım domateslerimi diziyorum. Domatesleri çok fazla bekletmeyin. Hemen çevirin, arka tarafı da pişsin.
Şu an benim beklettiğim kadar bekletmeniz yeterli. Çok çabuk pişiyor çünkü domates. O yüzden parçalamadan domateslerimizi çevirelim. Evet, aynı şekilde bir dakika kadar da domateslerin bu tarafını pişirip baharatlarımızı ekleyebiliriz. Toz biber kullanıyorum. Karabiber dilediğiniz, arzu ettiğiniz kadar koyun ama ben yarım çay kaşığı kadar attım. Kimyon kullanıyorum. Yine çok güzel bir lezzet katıyor. Yumurtanın o kötü kokusunu hiç almıyorsunuz. Kimisi rahatsız olur o kokudan çünkü. Kimyon tamamen lezzet veriyor. Evet, malzemelerimiz pişti. Şimdi yavaş yavaş ikiye kestiğim yumurtalarımı yerleştiriyorum. Haşlanmış yumurtaları tek tek ikiye böldüm. Dengeli olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu aşamada çok fazla pişmesine gerek yok. Zaten işlemimiz hemen hemen tamamlanıyor. Tuzunu unutmuştum. Onu ilave ediyorum. Yumurtalar da alsın diye bu aşamada atmanız zaten daha iyi. Yine üzerine toz biber, dilerseniz pul biber kullanabilirsiniz. Kesinlikle toz biber ve kimyonu ısrarla tavsiye ediyorum. Mutlaka atın. İnce ince kıydığım bir tutam maydanozumu da üzerine ekliyorum. Çok kısa bir süre bu şekilde pişirdikten sonra üzerine kaşar ilave ediyorum. Gerçekten çok lezzetli ve kesinlikle şişirmeyen bir tarif. Ekmeksiz bile tek başına gayet lezzetli oluyor. Çok kısa bir süre kaşarımızı eritiyoruz.
Evet, bu şekilde yeterli. Yumurta kapamam hazır. İnşallah sizler de dener, beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.